Çek çek çek. Sür koyunu, sür koyunu ha. Arkadaşlar daha ilk deneme koyun. Koyun gidiyor arkadaşlar. Devam et, sen çıkacaksın oradan ama. Aşı yolu arkadaşlar. Koyunun ayağını bacağını çekmek yok arkadaşlar. Koyun kendisi bakın görüyorsunuz. Aşı yoluna kendisi gidiyor. Diyelim ki orada aşı yolu sabit bir şekilde de bu şekilde kurabilirsiniz. Kurduğunuz takdirde. Devam et abi. Devam et. Aç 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 aç. Abi bu şekilde koyun kendisi akıyor arkadaşlar.
Bu akıllıların hepsi peşine takılır.
Evet arkadaşlar şu anda bu işletmede beş yüz tane koyun var. beş yüz tane koyun. Orayı, orayı kapalı. Orayı kapalı olacak normalde. Bütün koyunumuz buradan akıyor arkadaşlar. Evet. Bütün koyunumuz gördüğünüz gibi. Bütün koyun. Oradan kaçırma. Evet arkadaşlar. Aşı zulmüne son. Aşı yoluna devam.
Oğlum bu reklam bitti. Yapacak bir şey yok. Hadi bak başka kapıya.
<laughs> Arkadaşlar bu da bu şekilde kaldırabiliyorsunuz buradan. Açıyorsunuz, koyun dolduktan sonra kendiniz kapatabiliyorsunuz. İğne vurabiliyorsunuz. En mantıklısı üstten vurmak. Lakin yandan da vurmak isterseniz yandan vurabiliyorsunuz ama gece gözükmüyor videodan. Dur. Vuran abi memnun musun üründen?
Abi ürün on numara.
Allah razı olsun abi.
Düşünen, tasarlayan, akıl veren vermiş.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Abi burada arkadaşlar ister bin adet koyun olsun, ister beş yüz, ister yüz. E, aşı yolunu kurduğunuz takdirde e, çok şey. Devam et, bir daha devam et, bir daha devam et.
Bir daha gel.
Bir daha devam et abi. Evet arkadaşlar. Devam et kardeşim Muhammed, devam et arkadaşlar bakın. Hiçbir şey yapmıyoruz. Koyun kendine akıyor. Koyun kendine akıyor arkadaşlar. İstediğiniz koyun, istediğiniz kadar koyunu benim aşı yolumdan rahatlıkla geçirebilirsiniz. Şu anda doldu. Kapatma, açma, açma, açma. Açma abi, açma. Arkadaşlar buradan tutuyorsunuz. Kamera gösterirse bir de net. Orayı açma. Dur, dur, dur. Sen bir çıkacaksın ama oradan. Işığı yakar mısın ışık? Arkadaşlar buradan koyunlarınıza istediğiniz şekilde iğneyi vurabilirsiniz. Koridor doldu, devam ediyor. Buradan iğnesini vurun. Buradan vurdunuz. Koyunu buradan vurdunuz. Devam et abi. Sıkıştı. Devam et. Gel kızım, gel kızım. Hiç tut. Arkadan koyunu itikleyen yok. Koyun kendi geliyor arkadaşlar. Koyun kendi akıyor. Buradan istediğiniz gibi iğneyi vurabilirsiniz. Çobanları koyunun ayağını çekme yok. Ayağı kırıldı derdi yok. Sıkışma derdi yok.
Ee, aşı zulmüne son. Çobanlar artık rahat edeceğiz. Allah ülkemize hayırlı uğurlu etsin. Güle güle kullanın arkadaşlar. Geri geri marş yapıyorlar abi. Burada ayak havuzumuz da var arkadaşlar. Ayak rahatsızlığı olan koyunlar için göz taşı veya da ona uygun ilaçlar veterinere danışıp da koyabiliyorsunuz. Bakın koyun kendisi gidiyor. Diyelim ki şu anda burada ilaç yok ama koyun akıyor. Ayakları şu anda doğal olarak durdu. Kap aç abi. Koyun şu anda ayakları doğal olarak ilaçlanıyor. Evet arkadaşlar. Ürünümüz bu. Hayırlı olsun tekrardan.